Bazen insanlar hata yapar ve hatalarından dolayı onlardan nefret edebiliriz. Bazen ise bir hata yapmasalar dahi insanlardan nefret etme eğiliminde oluruz. Belki karakterlerinden, belki de başka etkenlerden dolayı. Nefret, insan doğasında bulunan bir unsurdur. Peki ya herkesten nefret etmek normal bir şey mi? İnsanların doğasından ve davranış şeklinden nefret etmek doğal bir davranış şekli değildir. Psikolojide bu bozukluğa mizantropi adı verilir. Yunanca'da misein yani nefret ve anthropos insan anlamına gelen kelimelerin birleşiminden oluşmuştur. Mizantropi sözlük anlamında insanlardan ürkmek, sevmemek, nefret etmek anlamına gelir. Bu görüşe sahip kimselere ise mizantropist adı verilir. Mizantropist kişiler diğer insanlara karşı soğuk davranırlar, onlara karşı negatif duygular beslerler. Daima diğer insanlardan uzak durup yalnız kalma isteği duyarlar. Mizantropistler kötülüğün insanlığın doğasında olduğunu düşünürler. Doğuştan kötü olan canlılar istemeden de olsa kötülük yapar, yaptırır, hatta yapılan kötülüğe göz yumabilirler. Genellikle kalabalık ortamlardan uzak durmaya çalışan mizantropistler, negatif duygu ve düşüncelere sahip olduğu için insanlardan uzaklaşır ve asosyal bir yaşam sürerler. Bu tür özellikler sadece mizantropist olanlarda değil, farklı psikolojik rahatsızlığı olan insanlarda da gözükebilir. Özellikle çocukluk dönemlerinde psikososyal ve psikoseksüel dönemin gelişim evrelerinde yaşadığı bazı kötü olaylar kişi üzerinde olumsuz etkiler bıraktığı için bu bozukluk ortaya çıkabilir. Yani kısacası çocukken yaşanılan travmalar bu bozukluğa sebebiyet verebilir. Çocukken yeterince sevgi görmemiş yani aile sıcaklığı tam olarak verilmemiş bireylerde duygu gelişimleri geride kalmıştır. Çocukken yaşanılan bu eksiklik ergenlik döneminde dışa vurmaya başlar. Nefret, kıskançlık, empati yoksunluğu, bencillik, başkalarının duygularını umursamama ve kendini başkalarından üstün görme gibi karakteristik özellikler baş gösterir. Mizantropi yaşayan bireyler genellikle asosyal yaşam, depresyon, kaygı, stres, yalnızlık gibi sorunlar yaşamaktadır. Aslında mizantropinin temelinde insana duyulan güvensizlik yatmaktadır. Mizantropiye sebep olan temel etmenler şunlardır. Yaşanılan olumsuz olaylar. İçinde yaşanılan toplum, toplumdaki bireylerin tutum ve davranışları, toplumsal olaylar insanın psikolojisini etkileyen başlıca etmenlerdir. Bu gibi olaylar ister istemez insan psikolojisini olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Çocukluk döneminde değersizleştirilme. Beğenilmeme duygusunu yaşayan çocuklar yetişkinliğe erişince kendilerini beğenmeme ve sürekli kendini suçlama eğiliminde olabilirler. Daha sonrasında ise içine kapanık bir birey olup mizantropist olabilirler. Travma. Çocukken yaşanan travmalar yetişkinlik döneminde büyük ruhsal bozukluklara sebebiyet verebiliyor. Kişi içine dönük ve asosyal olabiliyor. Çocukluk döneminde yaşanan travmalar diğer dönemlerde yaşanan travmalara göre daha kötü psikolojik sıkıntılar oluşturuyor. Çocukluk döneminde yetersiz duygu kazanımı. Çocukluk döneminde yaşanılan yanlış duygu oluşumu gelecekte bireyin psikolojik bir bozukluğa sahip olma olasılığını arttırabilir. Çocuğun düzgün bir duygu oluşumuna sahip olmasında ebeveynlerin rolü çok büyüktür. Psikolojik rahatsızlıkların birçoğunda mizantropi belirtileri görülür. Mizantropi bulguları tek başına bir hastalık değildir. Çocukluk döneminde yeterince sevgi alamamak, değersizleştirilmek, küçük düşürülmek, travmaya maruz kalmak mizantropiye zemin hazırlar. Mizantropik belirtileri olan kişilerin psikolojik destek alması gerekir.